Nevşehir Belediyespor Teknik Direktörü Yusuf Tokaç, Pazar günü oynanan bin dört yüz elli dört Kelkit Belediyespor maçını ve haftaya oynanacak Çatalca Spor maçını C T Haber'e değerlendirdi.
İçeride oynadığımız e, ilk maçımızda mağlup olduk. E, pozisyon açısından baktığımızda e, hiç pozisyon vermeden neredeyse iki gol yiyorsunuz ama bunda bir açıklaması yok. Sonuçta mağlup olursun. İlk maçlar her zaman zordur. E, onu geçtikten sonra çok daha zorlu bir ekiple, Artvin Opa'yla deplasmanda karşılaştık. Ve müthiş bir mücadeleyle yarım saat on kişi oynamamıza rağmen e, çocukların inanılmaz isteği, arzusuyla o maçı iki bir kazandık. E, döndük tekrardan bir Osmaniye maçı oynadık. Osmaniye maçında da bildiğiniz üzere e, hakem kurbanı olduk. Açık söylemek gerekirse çok net bir şekilde söyleyebiliriz onu. E, golümüz verilmedi, penaltımız verilmedi. İşte çıkan sarı kartlar, verilmeyen fauller, e, verilmeyen kırmızı kart yüzde yüz. E, hiçbirini yapmadı hakem. E, orada da iyi mücadele gösterdik ama iki puan bıraktık. Arkasından Karaman maçına gittik. Karaman maçı ne olursa olsun yenilmeyi hak ettik. Nasıl hak ettik? E, mücadele bakımından çok iyi değildik. E, ona rağmen yedi sekiz tane net e, pozisyona girdik. Yine bir penaltımız verilmedi. Direkten dönen, kaleciyle karşı karşıya dört beş tane yüzde yüz pozisyonumuz var en az. E, top yüzde altmış, yüzde yetmiş hep genelde bizde. E, dediğim gibi üç tane gol yememeliydik. Ama o gün bize bir ders oldu. Mücadelenin ne kadar önemli oldu. Ne kadar yetenekli olursanız olun, mücadeleyle birleştirmediğiniz zaman e, hangi takım olursa en kuvvetsiz takımlara dahi mağlup olabileceğimizi gördük. E, Fethiye maçına da bu e, moralsizlikle çıktık diyelim ama kendimizi çok çabuk toparladık. O bize ders oldu Karaman maçı. E, Fethiye maçında da neredeyse pozisyon vermeden üç sıfır galip geldik. E, çocuklar şunu gördüler en azından. Hani mücadele edildiği zaman en iyi takımda yenebileceğimizi, edilmediği zaman en kötü takıma da mağlup olabileceğimizi gördük. E, o bize çok büyük bir moral oldu Fethiye maçı da. Şu iki maç çok güzel örnek oldu. Kelkit maçına da bu moralle çıktık. İçeride ilk galibiyetimizi almak istiyorduk. E, moral, motivasyon her açıdan. E, siz de daha önce gelip röportaj yaptık. Gördünüz zaten. Her şey çok güzeldi. Maç başlarken de çok güzel başladık. E, ilk yarıyı da sıfır sıfır geçtik ama ikinci yarı gol atacağımızdan emindik. E, mücadele çok güzeldi. Pozisyonlar bulduk. Pozisyon vermeden yine neredeyse. E, ikinci yarıya da e, çok istek arzuyla başladık. Böyle maçlarda kontra ataklarla iki üç kişi bırakmıyoruz. Biz gene tedbirimizi aldık ama e, gol yemeyelim, bir şekilde gol atarız mantığıyla ama taktiğimizle beraber kenarlardan gelip e, Kenardaki oyuncularımız bizim çok kaliteli oyuncular. Orta sahamız kaliteli. Forvetimiz çok koşan, mücadele eden bir Malik var. Uğur'u bu hafta kadroya almadık. E, gol yollarında e, dediğim gibi mücadeleyle gol atabileceğimizi biliyorduk ama e, adamlar bizden uzundu. Onu da hesaba kattık. E, ikinci yarı neredeyse son yarım saat kendi sahalarına gömüldüler. E, biz de o baskıyı onlar hissedince e, yeneceğimizi aslında gördüler onlar ama oraya kadar topu getirdikten sonra kenarlara ikinci vuruşları, ortaları çok iyi yapamadık. E, duran topları çok iyi kullansak e, çok daha iyi olacaktı. Sadece son vuruşlarda sıkıntımız oldu. Son vuruşları yapabilseydik ki o ana kadar mücadele babında Fethi ile beraber e, onu aşağı indirmedik. Onu yukarı çıkarmaya çalıştık. En güzel e, dönüşlerden biri bize bu oldu. Son vuruşları değerlendirebilseydik, ceza sahasının içerisinde daha böyle e, sistemsel bir şekilde gelebilseydik ki dediğim gibi nasıl olsa golü bulacağız bir görüntü vardı. O baskıyı kurduk. E, rakibe de hissettirdik. E, ama e, dediğim gibi bazen olmuyor. Ama o olması için e, verilen çaba çok iyiydi. E, bu çabayı üst üste arttırarak Çatalca maçıyla beraber e, devam ettireceğiz İnşallah. Devam ettirdiğimiz sürece biz mutlaka bir gün bir yerde golümüzü buluruz, hakkımızı alırız. Dün e, belki hak bizim bizdendi. Nasıl Karaman maçında hakkımız değildi diyebiliyorsak bu maçta da hakkımızda. Neden hakkımızda dedik? E, bu futbol on tane yirmi tane pozisyona girersiniz, atamazsınız. E, ama dediğim gibi bundan sonraki maçlarımızda bu mücadeleyi göstererek e, sonuca yansıtmayı sağlayacağız inşallah. Arkasından Sancaktepe maçımız var. E, bu iki maç bizim e, inşallah çıkış maçımız olacak. E, ne olursa olsun bu çocuklar e, ilk üç arasında her zaman yer bulacaklar. Ve o kalitemiz zaten var. O mücadeleyi de, o kondisyonumuzu da şu an sağlamış durumdayız. E, sadece dün gol bulamamın vermiş olduğu bir üzüntü var. O kadar.
Peki hocam e, sarı kartlar verildi ve bir tane futbolcumuza da Aydın'dı sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam.
Kırmızı kart.
E, ikinci sarı kartla birlikte kırmızı kartı aldı. Bu konuyu nasıl değerlendirirsiniz?
E, Aydın'ı da ikinci yarı soktuk oyuna. E, Emre'yi de soktuk ikinci yarı. E, koşan mücadele eden gençler. Orta sahayı biraz daha hareketlendirelim. Dönen topları daha çabuk alalım diye aldık onları. Aydın'ın pozisyonu doksan küsürlerdeydi. Zaten e, ikinci sarı kart kesinlikle bana göre sarı kart değildi. Kesinlikle değildi. Hatta hakeme de gidip söyledim onu. E, hocam dedi bir daha bakacağım dedi hakem. E baksana ne olur artık kırmızı kart vermiş çocuğa. E, o saatten sonra zaten dediğim gibi on kişi on sekiz içerisinde neredeyse konuşlanmış. Bir tane ileride adam vardı. Bir tane adamla beraber ileri gitmeye çalışıyorlardı. Ee, Aydın da orada duruş pozisyonunu yanlış aldı. Genç çocuk. Bunları da öğrenecek ama e, onun e, hareketliliğinden, dinamikliğinden, e, çabukluğundan faydalanalım diye buraya koyduk. E, o hatasında işte o sarı kartı verdi ama o sarı kart kesinlikle ikincisi değildi. Birincisi ayrı ama ikincisi değildi. E, üçüncü kırmızı kartımızı görüyoruz. Beşinci maçımızda. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Ne olursa olsun. Çünkü bu hakemlerimiz e, bir iyi oluyor, bir kötü oluyor. Hiç belli olmuyor. Genelde stajyer hakemler veriyorlar. Eğitim amaçlı buraya geliyorlar neredeyse. E, eğitimi, kendi eğitimlerini yaparken bizlere de zarar verebilir, rakibe de zarar verebilirler. O yüzden daha çok dikkat etmeleri lazım. Biz de ona göre tedbirimizi almak zorundayız. E, bence çok kötü yönetmedi hakem. Diğer maçlara göre bakarsak, diğer hakemlere göre değerlendirirsek e, kötü yönetmedi. Hani sonuca etki edecek çok ekstra bir şey olmadı. E, bazı bir iki sarı kart olabilir onlarda. E, rakip diğer maçlara göre çok fazla durmadı. Kalecileri hariç. E, o da oluyor bu üçüncü liglerde yere yatanlar. İşte bakıyorlar rakip e, çok daha bizden iyi. Onları nasıl soğutabiliriz? Yere yatıyorlar. E, yalandan yatmalar çok oluyor. Bunlar da bizi de soğutuyor. E, bunun önüne geçmeleri lazım. E, ama dediğim gibi biz artık o mücadelemizle, hırsımızla e, bundan sonraki maçlarımızda deplasman olsun, içeride olsun, e, gelecek hakemler de olsun, kim olursa olsun bizim yenmemiz gerekiyor. Bu mücadelemizde biz yeneceğimizi, ben yeneceğimize inanıyorum.